Kalbini gaflet perdesi bürümüş bir çare edilen vaazlardan nasıl faydalanabilir? Şimdi gaflet perdesi dediğimiz şey nedir? Pür dikkat beni dinliyor değil mi herkes? Aklıyla, kalbiyle, gözüyle burada. İdrak etmek, anlamak başka bir şey. Bazen e, öğretmenlik yıllarında bunu deniyordum. Mesela atomun tarifini yapıyorum. Çocuğa diyorum ki e, bu tarifi sen bir yap bakayım. Bir defa, iki defa, üç defa. Bir defa da öğrenemez tabii çocuk. Bir cümlelik bir tarif. Sorduğumda efendim öyle bir tarif çıkarıyor ki ters taklattırıyor şeye, o cümleye. Bunu ben mi söyledim diyorum. Yani bunu bir müfettişe, kimya hocası atomu böyle tarif edersen meslekten edersin. Böyle bir tarifi yok. Ben de söylemedim. <laughs> Nereden de uydurdun? O kadar mı yanlış anlaşılır insan? Endişe ediyorum. Acaba söz gidiyor da oraya gidinceye kadar kaç takla atıyor? Anlaşılabiliyor mu? İdrak edilebiliyor mu? Ya yanlış anlaşılıyorsa? Allah bizi de sizi de kurtarsın, muhafaza etsin. Vebali büyük. Böyle bir durum da var. Ee, bir de gaflet var. Ne söylese söyle kulakları tıkalı, duymuyor. Duyuyor ama e, algılayamıyor. Algılamak. O da ayrı bir hastalık. Efendim. Veya aklı başka yerde. Kendini veremiyor. O da var. Birçok sebep var. Bütün bu gafletlerin hepsini topladığın zaman e, burada geçen zaman o arkadaş için, o kardeşim için boşa geçmiş zaman oluyor. Ha, faydadan hali değil. Başka efendim e, işlerle hani meşru olmayan işlerle geçirmekten iyidir yine. Günahtan korunmuştur. Emniyet altında, manevi atmosfer içerisinde ayrı. Ama biz daha çok faydalanalım istiyoruz ve bu öğrendiklerimizi e, hayatımıza uygulayalım. Yani burada olanla olmayan arasında bir fark olması lazım. Ya sen duydun, yaptın, amel ettin. Efendim, o öğrendiklerinden ne olur o gün sohbette bulundun. Nelerden bahsetti hocam? Şu şu konulardan. Efendim, öyle idrak etti, öyle anladı ki anlattığı kişi belki daha fazla idrak edecek ve uygulayacak. Çünkü o hasretle yanmış, efendim bilgiye aç, öylelerine şahidim yani biliyorum. Sen sadece aracısın, tebliğ ettin, aynı şeyi cümleleri söyledin. O kişi keşke ben de orada olsaydım, şöyle olsaydı, böyle olsaydı deyip de öyle alıyor ve ona göre hayatında uygulayabiliyor. Şimdi hangisi e, gaflet, gaflet skalasını tuttuğumuz zaman bu arkadaşımız orada olmadığı halde daha fazla değil mi istifade etmiş ol, ol, oluyor. Evet, demek ki burada bizim ayrıca bir efor sarf etmemiz gerekiyor. İstek, arzu, yani bu söylenenlerin içerisinde e, hayatımı uygulayacağım ne var, ne çıkar?
Böyle hazine avcılar gibi onu çıkarmak lazım. Şunu yapabilirim diyeceksin, yapmaya koyacaksın. O sana e, e, bir katkı sağlayacak. Farklılık sağlayacak. Bildiğiyle amel edene Allah bilmediğini öğretir. Evet.